İtalya'nın yüksek tirajlı ve Juventus kulübüne yakınlığıyla bilinen gazetesi Tuttosport, Süper Lig devlerini hareketlendirecek bir iddia ortaya attı. Juventus'un A B D'li orta sahası Weston McKennie'yi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin istediği haberini yaptı. Ancak şu an için McKennie ile en ciddi şekilde ilgilenen kulüp Beşiktaş. Siyah beyazlı yönetim, A B D'li Yıldız'ın istediği üç nokta beş milyon euro yıllık maaşı vermeye hazır. Eğer Juventus uygun şartlar altında ikna edilebilirse, McKennie'nin rotası Beşiktaş olabilir. Sarı lacivertliler, orta saha takviyesini Matteo Guendouzi transferiyle resmen tamamladı. Kant imza atmak üzere. Okan Buruk'un istediği profil ise daha farklı. Galatasaray'ın hocası orta sahaya Fofana, Ederson veya Frattesi gibi daha yüksek profilli bir sekiz istiyor.